Derin ormanın içinde, terk edilmiş bir malikanenin gölgesinde, gizemli olaylar gelişiyordu. Kasaba halkı, bu malikanenin lanetlendiğine dair söylentileri uzun zamandır duyuyordu. Ancak, genç bir grup maceraperest, bu lanetin gerçek olup olmadığını öğrenmek için bir araştırma yapmaya karar verdi. Grup, kasabanın dışında sessizce yükselen eski malikaneye doğru ilerledi. Gece, etrafı saran sis ve ölü sessizliğiyle doluydu. Malikanenin kapıları gıcırdadı ama içeride bir çığlık gibi yankılanan bir ses vardı. Birinci kattan ikinci kata çıktıkça, hava daha da soğuyor ve atmosfer gittikçe geriliyordu. Bir odaya girdiklerinde, duvarda eski bir resimdeki gözlerin kendilerine baktığını hissettiler. Grup üyelerinden biri, resmin arkasında bir geçiş olduğunu düşündü ve duvarı ittirdi. Bir anda, karanlık bir koridora açılan bir kapı belirdi. Koridorda yürürken, gizemli bir rüzgarın etraflarında dolaştığını hissettiler. Aniden, duvarda asılı duran eski bir tablo, kendi başına sallanmaya başladı. Grup üyeleri, tablonun içinde bir gölge figürün belirdiğini fark ettiler. Ancak, bu figür tamamen yüzü olmayan, kara bir varlık gibiydi. Korku içinde geri çekilmeye çalışsalar da, kapı arkalarında kapanarak onları içeri hapsetti. Grup üyeleri, bu karanlık varlık tarafından izleniyormuş gibi hissettiler. Tablodaki figür, konuşmaya başladı ve malikanenin geçmişindeki bir trajediyi anlattı. Bu malikanede, yıllar önce yaşanan bir cinayetin izleri hala canlıydı. Cinayetin mağduru olan ruh, intikam arayışında ve bu malikaneyi terk etmeye niyetli değildi. Grup üyeleri, ruhu sakinleştirmek ve laneti sona erdirmek için eski bir ritüel gerçekleştirmeye karar verdiler. Ancak, ritüel sırasında, malikanenin her köşesinden korkunç çığlıklar yükseldi. Öfkesini daha da artırarak fiziksel bir varlık haline geldi. Grup, ruhun ölümlü dünyada kalmak istediğini anladı ve bununla başa çıkabilmek için daha güçlü bir ritüel yapmaya karar verdiler. Uzun ve zorlu bir çaba sonucunda, grup ruhu sakinleştirmeyi başardı.
Sessizce kayboldu ve malikanenin içindeki dehşetengiz atmosfer yerini huzura bıraktı. Grup, kasabaya döndüğünde yaşadıkları korkunç deneyimi kimseyle paylaşmadı. Ancak araştırmaları, o malikanenin lanetinin artık sona erdiğini gösteriyordu. Grup üyeleri, kasabaya dönüşlerinde yaşadıkları dehşeti unutmak ister gibi davrandılar, ancak gözlerinde hala malikane geçirdikleri o korkunç anların izleri vardı. Birbirlerine bakarken sessizce anladılar ki, bu deneyimle bir ömür boyu taşıyacakları bir sırra sahiptiler. Kasaba halkı, eski malikanenin lanetinden habersiz, günlük yaşamlarına devam ediyordu. Ancak, bir süre sonra kasaba etrafında tuhaf olaylar yaşanmaya başladı. Geceleyin duyulan tuhaf çığlıklar, gölgelerin aniden kaybolup belirmesi ve hava karardığında hissedilen gizemli bir huzursuzluk. Grup üyeleri, yaşadıkları korkunç deneyimin kasabayı etkilediğine inanmaya başlamışlardı. Eski malikanenin laneti belki de tamamen sona ermemişti. Bu sefer, kasaba halkının yardımına koşma kararı aldılar. Bir araştırma yapmaya koyuldular ve kasabanın tarihini derinlemesine incelediler. Eski haritalar, kayıtlar ve hatta köylülerin nesilden nesile aktardığı gizemli hikayeler üzerinde çalıştılar. Araştırmaları, kasabanın geçmişinde unutulmuş bir dizi olayın izlerini ortaya çıkardı. Anlaşılan o ki, malikanede yaşananlar sadece bir parçaydı. Kasaba, yıllar önce esrarengiz olaylara sahne olmuştu ve bu olaylar, hala etkilerini sürdürüyordu. Grup üyeleri, kasabanın korunmasının, geçmişin hayaletlerinden arınmasının ve lanetin tamamen sona ermesinin sorumluluğunu üstlendiler. Uzun ve zorlu bir çaba sonucunda, kasabanın eski gizemleri açığa çıktı ve bu kez gerçek bir son buldu. Ancak, geceleyin kasabanın sokaklarında dolaşırken, hala zaman zaman eski malikanenin lanetinden kaynaklanan bir huzursuzluk hissediyorlardı. Çünkü bazı lanetler, tamamen silinmez izler bırakmıştı.